Frigler eski çağda Orta Anadolu'da yaşamış halklardandır. Hitit Devleti'nin M.Ö. 1200 civarında yıkılmasından sonra muhtemelen Güneydoğu Avrupa'dan buraya gelmişlerdir. Herodot ve Strabon gibi eski çağ yazarlarının verdikleri bilgiler, dil bilim bulguları ve Güneydoğu Avrupa halklarıyla aralarındaki maddi kültür benzerlikleri nedeniyle Friglerin Avrupalı oldukları düşünülmektedir. Herodot ve Strabon gibi eski çağ yazarlarına göre Makedonyalıların komşuları olan ve Avrupa'da oturdukları sırada Birikler ya da Biraikler adını taşıyan Frigler, Makedonya ve Trakya'dan Boğazlar yoluyla Anadolu'ya göç eden Trak boylarından biriydi. Genel olarak kabul edilen görüşe göre M.Ö. 1200 yıllarına doğru başlayan ve dalgalar halinde 400 yıl kadar süren Trak göçleri Hitit İmparatorluğu'nun yıkılışını izleyen dönemde yoğunlaşmıştı. Son yıllarda Troya ve Gordion kazılarından elde edilen arkeolojik buluntular da bu görüşü desteklemektedir. Adını Homeros'un destanlarından öğrendiğimiz Migdon, Askanyos, Otreos gibi liderlerin önderliğinde ilkel bir aşiret düzeninde yaşamlarını sürdürdüğü anlaşılan Friglerin Anadolu'daki ilk yüzyılları hala büyük ölçüde karanlıktır. Bununla birlikte eski çağ yazarlarının verdikleri bilgilerden onların başlangıçta Troya ve çevresini ele geçirdikleri zaman içinde Askanya Gölü kıyılarıyla Sangarios Nehri vadisine doğru yayıldıkları anlaşılmaktadır. Askanya Gölü günümüzdeki İznik Gölü'dür. Sangarius Nehri ise günümüzdeki Sakarya Nehri'dir. Frigler buradan güney ve doğu yönde genişleyerek Anadolu içlerine yayılmaya devam etmiştir. Gordion'da hemen Hitit yerleşmesi üzerinde bulunan erken demir çağına tarihlenen kalıntılar ilk Frig göçmenlerinin M.Ö. 11. yüzyıla doğru Polatlı yakınlarındaki daha sonra başkentleri olacak olan Yassıhöyük'e ulaştıklarını ve başlangıçta basit köy düzeyinde yerleşik bir yaşamı benimsediklerini göstermektedir. Friglerin köy düzeyindeki yaşam biçiminden siyasal örgütlü bir devlet düzenine nasıl geçtiği ve bu geçişteki aşamalar bugün için bilinmemektedir.
Bununla birlikte ilk aşamada merkeze bağlı tek bir krallıktan çok birçok beyliğin varlığı düşünülmelidir. Buna bağlı olarak Gordion'un önceleri bir beylik merkezi olduğu ileri sürülebilir. Arkeolojik kazılar Yassıhöyük'ün daha milattan önce erken 9. yüzyılda kabartmaları ortostatlarla süslü binalara sahip, çevresi surla tahkim edilmiş bir sitadel olduğunu ortaya çıkarmıştır. Öyle anlaşılıyor ki bu dönemde Gordion giderek içinde soylu yönetici bir sınıfın yaşadığı bir yönetim merkezi olma yolundadır. Antik Batı kaynaklarında verilen bilgilere göre Frig Devleti'nin ilk kralı başkent Gordion'a adını vermiş olan Gordios'tur. Gordios, oğlu Midas'ın Frig tahtına geçtiği yıl M.Ö. 742 veya 738 yılı dikkate alındığında M.Ö. 8. yüzyılın ilk yarısında kral olmalıydı. Kral Gordios'tan sonra Frig tahtına oğlu Midas geçmiştir. Frig kralı Midas hakkında bildiklerimiz esas olarak birbirinden ayrı iki yazılı kaynağa dayanmaktadır. Bunlardan ilki Midas'la çağdaş olan Asur kralı II. Sargon'un yıllıklarıdır. Midas, Asur kaynaklarında Muşkili Mita adıyla tarihi bir kimliğe sahipken Antik Batı kaynaklarında daha çok efsanevi kişiliğinden söz edilir. Frig yazılı belgelerinin suskunluğu karşısında Frig toplumunu ve bu toplumun yarattığı uygarlığı anlamamıza Homeros, Herodot, Strabon, Plinius gibi eski çağ yazarlarının vermiş olduğu bilgiler ve arkeolojik kazılarla gün ışığına çıkan buluntular yardımcı olmaktadır. Homeros'a göre Frigler savaşa girmek için yanıp tutuşan bir ulustur. Strabon onların barışsever, Arrianos çok mutlu insanlar, Livius cesaretten yoksun, korkak olduğunu belirtir. Antik çağ dünyasında ün salan Friglerin müzik ve dansta gösterdikleri üstün performansı Attianus şöyle anlatır. Frigya usulü flüt çalmayı onlar keşfetmişler ve kullanmışlardır. Bu sebepten Yunanlılar arasında flütçülere Frigyalı isimler verirler. Homeros ve Herodot, Frigya'nın ormanlar, otlaklar, hayvan sürüleri ve toprak ürünleri bakımından zenginliğinden bahseder.
Midas'ın M.Ö. 8. yüzyılın ikinci yarısında Orta Anadolu platosunda batı kanadını Gordion merkez olmak üzere Trak kökenli Friglerin, Doğu ve Güneydoğu kanadını Muşki ve Tabellerin oluşturduğu konfederatif bir devletin kralı olduğu anlaşılmaktadır. Midas'ın ölümü hakkında Asur belgelerinde herhangi bir bilgi verilmemiştir. Buna karşılık Antik Batı kaynaklarında Midas'ın Kimmerli istilacılara karşı aldığı yenilgiye dayanamayıp boğa kanı içerek intihar ettiği bildirilmektedir. Başkent Gordion'u yağmalayıp yıkan, Midas'ın ölümüne neden olan Kimmer istilası için Eusebius M.Ö. 696 yılını, Africanus ise M.Ö. 675 yılını vermektedir. Bununla birlikte Frig-Kimmer mücadelesi ile ilgili yazılı belge olmaması ve Gordion'da son yıllarda yangın tabakasından elde edilen radyokarbon tarihine bağlı olarak büyük yangının Kimmerlere mal edilmemesi nedeniyle babası Gordios gibi efsanevi Kral Midas'ın da akıbeti şimdilik tarihin sırlarla dolu sayfalarında gizlidir. Frig Krallığı'nın politik gücünün nasıl ve ne zaman sona erdiği pek açık değildir. Arkeolojik buluntular M.Ö. 7. yüzyılın sonlarında başkent Gordion'da istikrarın ve zenginliğin devam ettiği yönündedir. Öyleyse Herodot'un bildirdiği gibi Frig Krallığı, Lidya Kralı Alyates'in M.Ö. 590 yılındaki Kızılırmak Seferi'ne değin hala bağımsızlığını koruyordu. Ancak ne Doğu ne de Batı kaynaklarında Midas'ın halefleri hakkında açık bir kayıt yoktur. Asur kayıtlarında Anadolu ile ilgili olarak Midas'ın adı M.Ö. 8. yüzyılın ikinci yarısında geçmektedir. Klasik dünyanın yazarları Midas'ın 7. yüzyılın erken bir döneminde öldüğünü bildirmektedir. Tüm bu kaynaklar Midas'ın uluslararası bir kişilik olduğunu, bir yandan diğer Anadolu, Suriye ve Asur liderleri ile uğraşırken diğer yandan da batıdaki Yunan dünyasıyla ilgilendiğini anlatır. Hem tahtını Delphi'deki Apollon tapınağına armağan etmiş hem de bir Yunanlı prensesle evlenmiştir. Eşek kulaklı ve her dokunduğu altın olan Midas öyküleri her ne kadar mitik de olsa 8. yüzyılda yaşamış bu tarihsel kişilikten muhtemelen esinlenilmiştir.
Milattan önce 28 Mayıs 585 yılında Medlerle Lidyalılar arasında yapılan Kızılırmak Barışı'ndan sonra Frig topraklarının Kızılırmak'ın doğusunda kalan toprakları Medlerin denetimi altına girmiştir. Batıda kalan büyük kesimse Lidya egemenliği altındaydı. Milattan önce 547 yılında Lidya Krallığı'nın yıkılmasıyla birlikte Frigya toprakları 200 yılı aşkın bir süre Pers İmparatorluğu'nun bir parçası olmuş. Kapadokya, Paflagonya ve Hellespontos'la birlikte Büyük Frigya satraplığına bağlanmıştı. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.